Turbosuz, yani atmosferik bir araç mı kullanıyorsun? O zaman sürüş tarzın çok önemli. Çünkü bu motorlar torku geç verir, yüksek devir sever ve yanlış kullanımda çok çabuk hantal hissettirir. Atmosferik motorlar düşük devirde zayıftır. Gücü 3000 ila 4000 devirden sonra gelir. Yani alt devirde gaz açıp hızlanmayı bekleme. Önce doğru devri yakala. 2000 devirde vites büyütürsen araç boğulur. 3000 ila 4000 devir aralığı bu motorların tatlı noktasıdır. Turbosuz motor torku geç ürettiği için yokuşta zorlanır. Gerekiyorsa vites küçült, motoru rahatlat. Yoksa hem yakıt artar hem de araç bağırır ama gitmez. Turbo olmadığı için ara hızlanmalar turbolulara göre yavaştır. Birden sollama yapacaksan önceden doğru deviri ve vitesi ayarla. Atmosferikler dayanıklı motordur ama yağ dolaşmadan yüksek devir kullanma. 2 ila 3 dakika sakin kullanmak ömrünü uzatır. Hava filtresi.